Bugün 12 Aralık Perşembe günü ve ben bugün hayatımda bazı şeyleri değiştirmek istiyorum ve de hayatımdaki bazı kötü alışkanlıkların yerine iyi alışkanlıklar edinmek istiyorum. Kötü alışkanlıktan kastım şu. Ben beynim uyuşurcasına müzik dinliyorum ve de artık müzik dinlememeye çalışacağım ya da azaltmaya çalışacağım ve uyku düzenim biraz bozuk. Onu düzeltmeye çalışacağım. Ve kötü alışkanlıklarımdan bir tanesi de kitap okumuyorum doğru düzgün. Bunun için de bir çizelge hazırladım kendime. Bir hafta boyunca bunları uygulayacağım ve her gün yaptıklarımı atacağım. Başaracağıma inanıyorum. Bu sefer başaracağım inşallah. Böyle bir video çekmek istedim. 12 Aralık'tan itibaren, yani bugünden itibaren başlıyorum. Ben kütüphaneden çıktım ve metroya bindim. Ondan sonracığıma eve gidiyorum şimdi. Yemeğimi yedikten sonra evde de ders çalışmaya devam edeceğim. Artık ders çalışma vaktimin geldiğini düşünüyorum. Çalışacağım artık. Hem de fazlasıyla. Hırslandım, yapacağım. Ben yanlış yerden çıktım büyük bir ihtimalle ya. Neyse. Günaydın. Uykudan yeni kalktım ve çok <laughs> uykum var. Gözlerimden belli olduğu gibi. Oh, çok yorgun hissediyorum kendimi. 6 saat boyunca uyudum. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Böyle.
15 Aralık Pazar günü 2024. Feci derecede yağmur yağıyor. Feci dediğim de yani biraz yağıyor. Ve saat şu an 8'e geliyor. Ben hala dışarıdayım. Otobüsün gelmesini bekliyorum ki yürüyemiyorum da yağmur yağdığı için böyle kaldım. Ama olsun. Bugün 4 saat boyunca çalıştım. Tarih çalıştım, matematik çalıştım ve de son olarak paragraf çözdüm. Günüm böyleydi, kütüphane günüm. Eve gidince de çalışacağım. İlk başta güzelce bir yemeğimi yiyeceğim, dinleneceğim. Dinlendikten sonra da çalışmaya başlayacağım. Ve yarın okula gideceğim. Böyle. Evet. Kütüphaneye gidiyorum. Bakın burada ne var? Ya buraya bakın ya. Ben gerçekten gerizekalı olduğumu düşünüyorum. Sabah 6.30'unda, yani akşam oluyor. Akşamın 6.30'unda kalkıyorum. Buna rağmen okula geç kalıyorum. Okulum saat 8'de başlıyor ve saat şu an 8'e 10 geçiyor. Her zaman bunu yapıyorum. Yapıyorum yani, akıllanmıyorum da. Çok fazla oyalanıyorum ya. Bu huyum hiç değişmeyecek herhalde. Geçen sene de böyleydi. Geçen sene okulum saat 8.30'da başlıyordu. Ona rağmen geç kalıyordum. Şimdi 8'de başlıyor, yine geç kalıyorum. Bu ne ya? Dolmuş otobüs de gelmiyor. Ağlayacağım birazdan. İnşallah yok yazılmam. Devamsızlığım şu an 14,5 gün.
14,5 gün. Tebrik ediyorum kendime. Bence 12. sınıflara devamsızlık hakkının gelmesi gerekiyordu. Gelmedi. Benim seneme denk geldi. Ve diğer geçen senekilere denk geldi. Hoca bir şey paylaşmış, neyse. Böyle yani. <laughs>